Merhaba sevgili teraziler. Nasılsınız bakalım bugün? İnşallah iyisinizdir. Evet arkadaşlar, en çok istenilen burç terazi burcu oldu ve ben de sizleri kırmıyorum. İlk önceliğimi terazi burcu arkadaşlarıma veriyorum. Sizlerden ricam, sizler de abone olup da izlerseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı da unutmuyoruz, oldu mu bir tanelerim? Özel danışmanlık almak isteyen arkadaşlarımız olursa bana ulaşabilirler. Kalbinizden, gönlünüzden geçen tüm dileklerinizin kabul olması dileğiyle diyerek sizleri daha fazla bekletmeden kahve falı yorumuma geçmek istiyorum. Haydi başlayalım. Terazi burcu abonelerimi niyet alıyorum ve çok güzel şeylerin çıkmasını diliyorum. Haydi başlayalım. Kolay bir şekilde açıldı fincanınız arkadaşlar. Haydi bir de içine bakıyoruz. Fincanımızın içi bu şekilde. Sizler de bir bakın, ben de bir bakayım, oldu mu? Evet terazi burcu arkadaşlarım. Şu anki dönemde biraz durumlar sıkıntılı gibi gözüküyor. Ama şu şekilde söylemeliyim ki şu an belki sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Ama bu durum geçici gibi duruyor. Sıkıntılı süreçlerden sonra doğan bir güneş var çünkü her konuda. Haydi başlayalım. İlk şu bölümü gördüm. Buradan başlamak istiyorum. Terazi burcu arkadaşlarım. İlk gördüğüm şey şu oldu sizlerde. Duygu durumunuz oldu. Sizler sıkışmışlık enerjisi içerisinde olabilirsiniz şu anki durumda. Yani enerjiniz düşük, yıldızınız düşük, kendinizi sıkışmış gibi hissediyor olabilirsiniz. Depresif, melankolik bir durumda olabilirsiniz. Enerjinizi gerçekten düşürmüşsünüz arkadaşlar. Ama neden olmuş? Her konuda yetişmeye çalışmışsınız. Yani her şeye koşmaktan yorulmuşsunuz. Zihinsel yorgunluklarınız, bedensel yorgunluklarınız, duygu karışıklığı, yani her şey üst üste gelmiş gibi gözüküyor. Her şeyle uğraştığınız gözüküyor. Bunlardan dolayı da yorulmuşsunuz maddi manevi olarak. Hani ben nasıl bu işin içinden çıkacağım dediğinizi duyar gibiyim. Çünkü görünen o ki kendinizi çok yormuşsunuz psikolojik olarak. Bu gözüküyor arkadaşlar en fazla. Yani sanki böyle bir dengeye varmak istediğiniz durumlar da gözüküyor. Yani çevremde dengesiz insanlarla uğraşıyorum. Dengem çok bozuldu diye olabilirsiniz. Belki sağlık olarak kendinizi iyi hissetmiyor olabilirsiniz. Psikolojik olarak iyi hissetmiyor olabilirsiniz. Ama bu durumların hepsi geçici arkadaşlar. Çünkü o kadar güzel işaretler çıkmış ki enerjinizin yükseleceği, yıldızınızın yükseleceği. Sadece bugünlerde kendinizi negatif enerjiye düşürmeyin. Oldu mu bir tanelerim? Çünkü sizleri pes etme durumunda gördüm.
İçinizdeki gücü ortaya çıkarın, pes etmeyin, ipin ucunu bırakmayın. Bakın mücadelenin sonunda başaracağınız birçok şey olacağı gözüküyor zaten. Sizler sanki diyorsunuz ki ya çok yoruldum, elim kolum bağlı gibi. Ben her şeye yetişmeye çalışıyorum ama nedense olmuyor. Ya da olsa bile ben tatmin olmuyorum gibi dediğiniz şeyler var bir tanelerim. Çok karamsar gördüm. Yani tek tek anlatmam gerekirse şu bölümü anlatayım. Şimdi aile konularında bir iletişim söz konusu. Yani iletişimsizlik söz konusu. Yani diyorsunuz ki ailevi konularda, ailevi gündemlerde ben çok zorluklar yaşıyorum. İletişimsizlik var. Yani ben kendimi bir türlü ailevi konularda anlatamıyorum dediğiniz gözüküyor. Bir mahkemeniz olabilir ailevi konularda. Belki bir boşanma gündeminiz olabilir. Belki ailevi konularda başka mahkemelik gündemleriniz olabilir. Çünkü burada mahkemelik, davalık gündemler gözüküyor ailevi konularda. Oradaki işaretlerde miras konusu da var bir tanelerim. Bu mirasın bir türlü size gelmediği gözüküyor. Ama sanki böyle 3 aylık süreçte o mirasın da sizin elinize geleceği gözüküyor. Miras konuları da gündemde olmuş, mahkemelik, davalık konular da var. Ailevi konularda anlaşmazlıklar, iletişimsizlikler, kendinizi anlatamadığınız durumlar, hatta sağlık sorunlarıyla uğraştığınızda gözüküyor ailevi durumlarda. Sonrasında evlilik konularında şöyle bir bakıyorum da gerçekten birbirinizi anlamıyorsunuz orada da. Yani anne, baba, kardeşler, eşlerinizle, çocuklarınızla bu gibi gündemlerde de sıkışmışlık enerjisi var gibi. Yani bakıyorum aşk konularında da aynı şekilde ama şu anki durumda sanki yeni bir aşkın geleceği gözüküyor sizlere. Aşk hayatınızın canlanacağı gözüküyor. Ama nedense eski aşklara, yani ayrıldığınız kişiye fazlasıyla takıntılı o durumlar yaşadığınızda gözüküyor bir tanelerim. Ayrıldığınız kişi varsa eğer ondan bir haber alabilirsiniz. Bir dönüş olabilir sizlere. Sizler bu kişiyi yani kabul etmeseniz iyi olacak ama kabul edeceğinizde tekrardan bir barışma olacağı da gözüküyor. Ama yeni aşklara yelken açsanız daha iyi olacak gibi de duruyor. Ama sizler nedense eski aşklara sıkı sıkıya da tutunduğunuz gözüküyor. Sağlık olarak bakıyorum, baş ağrıları çok fazla, mide rahatsızlıkları çok fazla ve kemik ağrıları çok fazla olarak gözüktü. Şu tarafa bakalım.
İş kariyer konularına baktığımda ise öncesinde maddi olarak söyleyeyim. Maddi olarak gelir giderlerinizi şu anki durumda ayarlayamıyor olabilirsiniz. Sanki ayağınızı yorganınıza göre uzatmanız gerekiyor bir tanelerim. Çünkü fazlasıyla elinizden para çıktığı gözüküyor. Bir de para çıkacağı gözüküyor daha da. Sanki böyle öncesinde bir para çıkmış. Biraz da şimdi ilerleyen zamanlarda çıkacağı da gözüküyor. İş kariyer konularında ise anlaşmazlık durumları var. Sanki iş değiştirme gündemleriniz de olabilir. Yani iş değiştirmek istiyorsunuz, işle alakalı problemleriniz var. Bir de sanki dükkanınız varsa eğer dükkan taşıma gibi bir gündeminizde olabilir. Ortaklık gündemleri de olabilir. Çünkü iş kariyer konularında, parasal konularda kafanız fazlasıyla karışık olarak gözüküyor. Ama burada ilerleyen süreçlerde sanki aralığın sonuna doğru iş kariyer konularında bir rahatlama olacak. Finansal konularda da rahatlama olacağı da benziyor. Bakın tabakta çıkacak renk burada çıkmış bir tanelerim. Gri renk ve siyah renk çıkmış. Bu renkler güzel değildir. Sizler gerçekten içinizi çok karartmış olabilirsiniz. Çünkü siyah renk içinizin karardığını gösterir. Yani negatif enerjiyle yüklü olduğunuzu gösterir. Karamsar baktığınız, hayatınızda bir karmaşa olduğu, düğüm düğüm çözülemeyen problemlerinizin olduğunu gösterir. Gri renk ise kararsızlıklarınız var. Yine gri renkte kararsızlıktır, belirsizliktir, net olmayan şeylerdir. İkilemler yaşadığınızda olabilir arkadaşlar bugünlerde. Yani ikilemler de yaşıyor olabilirsiniz. Ne yapacağım, ne edeceğim diye düşündüğünüz durumlar da olabilir. Yani şöyle bakıyorum da fincanınıza o kadar çok konuyla uğraşıyorsunuz ki ama zihniniz gerçekten, vücudunuz gerçekten çok yorgun düşmüş. Hayırlı haberler gelecek mi derseniz gelecek, her şey çok güzel olacak. Arkadaşlar terazi burcu arkadaşların fincanında anladığım şey şu oldu. Gerçekten sanki sıkıntılı süreçler yaşanıyor şu anki durumda. Sanki bir 10 gün daha yaşanacak ve sonrasında ilerleyen zamanlarda bir gökkuşağı gibi, bir güneş doğuyor gibi, yani sıkıntılardan kurtulacaksınız. Yani o sıkıntılı süreçlerden çıkacağınız da gözüküyor. Ama şu anki durumda gerçekten kafanız karışık. Yani fincanınız bana da yansıdı. Ben bile konuşmakta zorluk çektim. Ben sizin kartlarınıza bakacağım. Şu anki hislerinize bakacağım. Bakalım fincanımızı doğrulayacak mı? 3 kart seçelim. Bir de sonuç alalım bir tanelerim. Gerçekten ben bile konuşamadım yani. Şuradan bir kart da sonuç olarak alayım.
Hadi şu olsun. Arkadaşlar gerçekten kartları bile alamıyorum. Bakın gerçekten doğruladı. Fincanda demişti ya, hani böyle her zorlukla uğraşıyorsunuz, dengesiz insanlarla uğraşıyorsunuz demiştim ya. Gerçekten tilki kartını verdi. Çevrenizde, sosyal çevrenizde kurnazlık yapan insanlar var. Yalan söyleyen insanlar var. Arkanızdan iş çeviren insanlar var. Sakın bugünlerde sırrınızı kimseye vermeyin. Sırrınızı kimseye paylaşmayın. Çünkü sanki böyle keskin zekalı insanlar var. Bunlar sizlere kandırabilir. Dolandırılabilirsiniz, kandırılabilirsiniz. Arkadaşlar çok dikkat etmeniz gerekiyor çevrenizdekilere. Yakın arkadaşlarınız bile olsa yine de dikkat edin, oldu mu? Biraz önce demiştim ya, sanki dengesizlik var hayatınızda. Evet, Yin Yang kartı dedi ki bize, evet bir dengeye varmak istiyorlar. Varacaklar mı? Evet, varacaksınız arkadaşlar. Enerjiniz yükselecek, bir dengeli tutumlar olacak hayatınızda, dengeye varacaksınız. Ama şuradaki dediğim gibi tilki kartındaki insanları hayatınızdan bir çıkarın, oldu mu? Anahtar kartı dedi ki evet dedi, bu terazi burcu arkadaşlarım doğru yolu bulacaklar. Çünkü hayatıyla ilgili çözüm üretiyorlar. Birçok konuda koşturuyorlar, çabalıyorlar ama sizler pes etmeyin arkadaşlar. Çünkü fincanda gördüğüm kadarıyla çok şeyle uğraşmışsınız, yorulmuşsunuz, pes etmek üzeresiniz. Öyle görmüştüm. Sizler pes etmeyin, ipin ucunu bırakmayın. Bak hayatınıza çözümler üreteceksiniz ve doğru yolu bulacaksınız. O sorunlardan kurtulacaksınız. Sonuç kartı bize diyor ki dişil enerji kartı. Evet diyor. Bakın yine demiştim. Enerjiniz yükselecek demiştim. Evet, enerjiniz yükseliyor. Artık eyleme geçiyorsunuz. Hareketli, verimli bir dönem sizlere geliyor. Bir şeyler başaracaksınız. Yeter ki sabırlı olun. Oldu mu bir tanelerim? Şu anki durumda belki sıkışkınsınız her konuda ama düzelecek mi dersiniz? Her şeyin düzeleceği gözüküyor. Bir 10 gün gördüm fincanınızı sıkıntılı olarak. 10 günden sonra rahatlayacağınız gözüküyor. Biraz daha sıkın dişinizi, sabredin. Her şey yoluna girecek. Oldu mu bir tanelerim? Hadi bir de tabağınıza bakalım. Tabağımız bu şekilde çıktı. Sizler de bir bakın, ben de bir bakayım, oldu mu? Evet terazi burcu arkadaşlarım, tabağımız çok güzel çıktı. Buna sevindim. Şimdi tek tek anlatmaya başlıyorum. Tabağımız bize diyor ki ilk önce renklerinizi vermek istiyorum. Beyaz rengi vermiş. Beyaz renk diyor ki bizlere terazi burcu arkadaşlarım değişecekler, dönüşecekler, yeni sayfalar açacaklar hayatlarında. Bu sayfalar çok güzel olacak. Hayırlı haberler gelecek, güzel gelişmeler yaşanacak hayatında ve sıfırdan başlayacaklar gibi duruyor dedi.
Düzen istiyorsunuz, bu düzen hayatınıza gelecek. Bir de beyaz rengi yanında şunu gördüm. Sizler ev taşıyacak mısınız bilmiyorum ama ev taşımış olabilirsiniz. Bu ev, eğer ev taşıdıysanız bu taşınma durumu sizlere çok iyi geleceğe benziyor. Taşındığınız yer çok güzel olacak. Yani o evde mutlu anlar yaşayacağınız gözüküyor. Eğer taşındıysanız bu ev size çok iyi gelecek. Ama iki taraflı verdiği için belki de ani bir şekilde ev taşıma gündemleriniz de olabilir arkadaşlar. Ve o ev size gerçekten çok iyi geleceği de gözüküyor. Yani bir ev taşıma gündeminiz olacak. Belki bu faldan önce taşınmışsınızdır. O ev size çok iyi gelecek. Güzel günler yaşanacak o evde. Ya da ani bir şekilde bir taşınma konunuz olacak, gündeminiz olacak ve taşındığınız yer size çok iyi gelecek olarak gözüktü. Sonrasında kırmızı rengi vermiş. Kırmızı renk de bize diyor ki yeni aşklar gelecek diyor. Gönlünün kapılarını açsın bugünlerde diyor. Gerçekten yeni aşklar gelecek ve bu aşk hayatınızı renklendirecek, hayatınız canlanacak, hayata daha güzel gözlerle bakacağınız da gözüküyor. Yeni aşklar geliyor. Diğer anlamı var mı diye baktığımda diğer anlamı da var. Kırmızı rengin diğer anlamı kızgınlıktır arkadaşlar. Yani öfkenizi kontrol etmeniz gereken durumlar yaşıyorsunuz. Yani sanki böyle canınızı sıkan birçok konu var. Birçok insan var. Yani öfkenizi kontrol altına almaya çalışın, oldu mu? Sanki böyle gerginlikten dolayı bir çatışma, tartışma yaşayacak gibi de duruyorsunuz. Öfke patlamaları yaşayabilirsiniz. Lütfen sakin kalmaya çalışın. Yeşil rengi vermiş. Şu anki durumda sadece içsel huzur istiyorsunuz. Mavi rengi vermiş, mutluluk anlamındadır. Bir de arkadaşlar mor rengi vermiş, iş kariyer anlamında ve finansal konularda rahatlamalar olacak sizlerde. Birçok renk çıktığı zaman ben her falımda söylüyorum, hayatınızda gerçekten güzel gelişmeler yaşanacak. Hayırlı haberler gelecek, yıldızınız, enerjiniz yükselecek derim bir tanelerim. Her zaman da bu doğru çıkıyor. Çünkü gökkuşağı gibi renkler olduğu zaman hayatınıza gerçekten güzel gelişmeler yaşanıyor. Sonrasında birden 10'a kadar sayı tutun. Bu sayı 1 ve 10 olmasın, oldu mu bir tanelerim? Evet, sayınızı söylüyorum. Tuttuğunuzu umuyorum. Sayınız 3 veya 5. Çünkü burada 3 ve 5 sayısı çıkmış arkadaşlar. Şöyle anlatayım. 3 sayısını anlatıyorum öncelikle. 3 sayısını tutan arkadaşlar varsa şunu söylüyorum.
İletişim olarak anlaşılmadığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Ya kimse beni anlamıyor. Anlatıyorum, anlatıyorum ama kimse beni anlamıyor. İletişim sorunları yaşıyorum ben şu anki durumda. Yani nasıl anlaşılacağım bilmiyorum dediği zamandan geçiyor olabilir. Belki anlaşılmadığı için bugünlerde kendini geriye çekmiş de olabilir. Sonrasında 5 sayısı da şunu anlatıyor bizlere. Diyor ki 5 sayısı yeni başlangıçlar, yeni bir düzen, yeni sayfalar, yeniden doğmuş gibi hissedecek bu kişi diyor. Yani 5 sayısını tuttuysanız gerçekten güzel gelişmeler olacak hayatınızda ve yeni başlangıçlarınız olacağını söyler. Ama sizlerin gördüğüm kadarıyla sosyal çevresinde pek de iyi insanlar yok gibi. Sizler de zaten bu insanları eleye eleye bir hal olmuşsunuz. Yani çevrenizde pek de insan bırakmamış gibisiniz. Sil, süpür, temizleme işlemini o kadar çok yapmışsınız ki hala da birkaç kişi kalmış. Onları yanınızda tutmaya devam ederseniz sanki yeniden yeniden aşağı çekilecek gibi duruyorsunuz. Bu birkaç kişi sizin enerjinizi düşürüyor. Yani negatif enerjiler veriyor gibi sizlere. Bu kalan kişileri de hayatınızdan çıkarırsanız, yani size yaramayan insanları, size negatif enerji veren insanları, zorlayan insanları, dengesiz insanları hayatınızdan çıkarırsanız sanki böyle 2026'ya arınmış bir şekilde gireceksiniz ve gerçekten çok rahatlayacağınız da gözüküyor. Çünkü yani her insana koşmuşsunuz, herkese yetişmişsiniz, iyilikler yapmışsınız ama karşılığını görememişsiniz, takdir edilmemişsiniz. Bundan dolayı da hep yara almışsınız. Ya bu da mı, bu da mı diye diye bir hal olmuşsunuz. Yani bu yapmaz dediklerinizin hepsini yapmışlar arkadaşlar. Hani bu da yaptı, bu da yaptı. Yani ben kime güveneceğim diye çok söylenmişsiniz kendi içinizde. O yüzden diyorum birkaç kişi var hayatınızda, hatta sayısını da verebilirim istiyorsanız. 4 kişi çıkmış terazi burcu arkadaşlarım. Bu 4 kişi sizin enerjinizi fazlasıyla düşürüyor olarak gözüküyor. Bu 4 kişiyi hayatınızdan çıkarabilirseniz 2026'ya arınmış bir şekilde gireceğiniz gözüküyor. Ama bu kişilerden biri ailenizden biri dahi olabilir. Onu da söylemem gerekiyor. Sonrasında bakın şu bölüm çok güzel çıkmış. İlahi güç tarafından korunuyorsunuz terazi burcu arkadaşlarım. Ya size dua eden birileri var Yani onun dualarıyla da korunuyor olabilirsiniz. Yaşlı bir kadın gözüküyor. Yaşlı bir kadının duası sizi koruyor olabilir. Ya da ilahi güç tarafından gerçekten bir el var üzerinizde, korunuyorsunuz gibi duruyor. Yani her sanki böyle dibi görüyorsunuz. Hani uğraşıyorsunuz, uğraşıyorsunuz, çabalıyorsunuz. İşte tam dibi gördüm dediğiniz anda bir el sizi oradan çıkarıyor gibi olarak çıkmış. Bu çok güzel. Hayatınızda köklü değişiklikler olacak. Yani ama bu değişiklikler, değişim, dönüşümler size çok iyi gelecek. Ama sizlerde bir de şunu gördüm. Sizler bir 10 gün sonra içsel olarak bir değişim, dönüşüm olacağı gibi dışsal olarak da, yani dış görünüşünüzde de yenilikler yapacağınız gözüküyor. Belki bir estetik yaptıracak olabilirsiniz. Belki atıyorum bir lens alacaksınız, göz renginizi değiştireceksiniz. Belki saçınızı boyatacaksınız. Belki kılık kıyafetinizde değişimler olacak. Çünkü iç olarak, dış olarak sizlerde değişim gördüm bir taneleri. Bakın burada da mahkemelik gündemleriniz çıkmış. Yani sanki mahkeme gündemleri var. Oradan bir sonuç beklediğiniz gözüküyor. Bu sonuç geleceği gözüküyor ilerleyen zamanlarda ama olumlu olacak sizler adına. Ve sizler de bu sonuçtan mutluluk duyacağınız gözüküyor. Oh be diye rahatlayacağınız da gözüküyor bir tanelerim. Çok fazla muradınız alacaksınız. Yani o kadar çok böyle istekleriniz, dilekleriniz varmış ki bu dileklerinizin, isteklerinizin hepsi olacağı gözüküyor ve muratlarınızı alacak olarak gözüküyorsunuz. Ama burada bir isim dikkatimi çekti. Mustafa isminde bir kişi var arkadaşlar. Mustafa isminde bir kişiyle bir sorun yaşayacağınız gözüküyor. Sakın böyle öfkenizi kontrol altına almaya çalışın. O Mustafa ismi çıkmış. Orada hani bu kişiyle yanında sakin kalmaya çalışın. Tabii bu kolektif bir faldır. O yüzden herkese de uymayabilir. Ama Mustafa adında biri var. Bununla alakalı bir sorun yaşayacağınız gözüküyor. Burada sakin kalmanız gerektiği durumlarda var gibi duruyor. Bolluk bereket hanenize geliyor. Karanlıktan aydınlığa çıkıyorsunuz. Sağlığınıza ve psikolojinizi lütfen güçlü tutmaya çalışın. İçsel olarak gerçekten güçleneceksiniz. Yeter ki yani içinizdeki gücü ortaya çıkarın ve pes etmeyin, oldu mu? Çok sabırla sınanmışsınız. Daha da sınanacaksınız bir 10 gün kadar. Ama 10 günden sonra inşallah güzel haberlerinizi yorumlarda alırım bir tanelerim. Şimdi ben tabağınız için 3 kart seçiyorum. Bir de sonuç alıyorum. Bakalım tabağımızda doğrulayacak mı? 3 kart alalım.
Arkadaşlar gerçekten kartları kendi verdi ve alıyorum. Hadi şu sonuç olsun. Gördüğünüz üzere kartları attı. Evet, gerçekten doğruladı. İlk kartımız maske kartı. Maske kartı diyor ki çevrende maske takan insanlar fazlasıyla var. İki yüzlü insanlar fazlasıyla var. Senin yüzüne gülüyorlar, arkandan konuşuyorlar, dedikodun çok fazla yapılıyor. Geliyorlar yanına canım cicim diyorlar ama arkandan canın çıksın diyorlar. Yani arkadaşlar dediğim gibi çevrenize çok dikkat edin. Hani biraz önce şurada tilki kartı vardı ya, aynı onun gibi. Yani çevrenize, sosyal çevrenize çok dikkat edin. Kimseye bir şeyinizi bugünlerde söylemeyin. Yelkenli kartı dedi ki evet dedi, bu kişi bir ev taşıyabilir, bir dükkan taşıyabilir, bir yer değişikliği olacak, taşınma konuları olacak dedi. Şu anda da dedi hayal ettiği yerde değil dedi. Hayal ettiği yerde olmadığı için artık hayal ettiğim yere gelmek için çabalayacağım dedi. Ya sanki olmak istediğiniz yerde değilsiniz gibi bir tanelerim. Tekerrür kartı dedi ki ya benim hayatımda her şey başa sarıyor. Bıktım artık dedi. Olaylar kısır döngü gibi başa sarıyor. Olaylar tekrar tekrar yaşanıyor. Ya ben ne zaman bir düzlüğe çıkacağım? Ne zaman rahatlayacağım? O kadar bıktım ki hep aynı tip insanlar hayatıma giriyor. Hep aynı olaylar, aynı durumlar, aynı sağlık sorunları. Ya ben ne zaman bu durumdan çıkacağım dediğinizi duyuyorum arkadaşlar, görüyorum bu kartta. Unicorn kartı dedi ki başıma ne geldiyse dedi saf oluşumdan, iyi niyetli oluşumdan, masum oluşumdan geldi dedi. Yani diyor ki ben artık diyor insanlara iyi yaklaşmaktan yoruldum. Yani istemiyorum artık. Belki bu insanlar yüzünden kendi karakterinizi bile değiştirecek olabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü başıma ne geldiyse iyi niyetimden geldi diyorsunuz. Şöyle baktığımda kartlara, yani iyi niyetli oluşunuzdan başınıza birçok şey gelmiş olabilir. Hep olaylar başa sarıyor olabilir. Bir yer değişikliği, taşıma gündeminiz olabilir ve olmak istediğim yerde olmak istiyorum artık diyor olabilirsiniz. Çevrenizde maske takan insanlar var. Sırrınızı kimseye vermeyin. Enerjiniz, yıldızınız yükselecek. Hareketli, verimli bir dönem gelecek. Az daha sabır. Ve anahtar kartı diyor ki artık diyor hayatında çok güzel gelişmeler olacak. Doğru kapıyı bulacak ve o kapıdan geçtiğinde her şey çok güzel olacak dedi. Bir dengeye varacaklar. Dengesiz insanlar hayattan çıkarıp arınacaklar dedi. Ama yine de hayatında birkaç kişi kalmış dedi. Onları çıkarması gerekiyor. O insanlar yine de sizlere zorluyor olabilir. Evet arkadaşlar, falımız bu kadardı.
Terazi burcu arkadaşlarım, inşallah falımızı beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Sizleri kocaman öpüyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla, aşkla kalın, oldu mu? Çok seviyorum sizleri çok. Hoşça kalın. Bay bay.